Arkadaşlar benim uzman doktor klinik psikolog en yakın arkadaşım ya. Bana işte antisosyal olduğunu söylemişti ya sevgilimin. Neyse arkadaşlar, bakın aradaki büyük farka. Şimdi biz tanıştığımızda 2020'de, 22 mi? 23'te. 23'te 2 sene oldu çünkü. Ondan sonra ilk başta ben bunu gördüm tabii. Ben borderline tedavisi oldum. Gördüm, Allah'ım bu kadar karizmatik, güçlü duran bir insan olamaz dedim. Bayıldım, öldüm. Beyaz gömlek giymiş, altına da çizgili bir pantolon giymiş. Şu anda en son görüştüğümüzde çok daha elit giymeye başlamış arkadaşlar. Önceden daha kro giyiniyordu. Benden sonra gerçekten değişmiş. Çünkü şöyle söyleyeceğim. Bence ben onu değiştirdim. Çünkü mesela İbrahim Tatlıses'i dinliyordu. Ha, bu kişiler kişiye göre muamele yapıyor. Demek ki benim yanıma gelirken farklı giyindi. Ya da bilmiyorum, orasını da bilemeyeceğim. Bence benden sonra değişti. Ben ona elitleştirdim diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar başta melek gibiydi. Ben işte o detayları anlatmıştım size, çok şey yapmayacağım. Neyse başta bana mükemmel davrandı. Bir aya kalmadan aşağılamaya başladı. Sonra ben bunu görünce dedim ki empati kurmuyor, beni sevmiyor. Ben onu aşağılamaya başladım günde 10-15 kere. Sonra tekrar barıştım. Aşağıla, özür dile, aşağıla. Neyse işte biz en son 5 gün önce falan tekrar buluştuk. Arkadaşlar %100 değişim. Yani size şöyle söyleyeyim. Önceden hiçbir şeyini anlatmayan o kişi. Karı kız, nasıl diyeyim size? Çok yalancı o kişi. Babasından tırsan, anasından tırsan o kişi. Bunun %100'ü dönüş yapmış. Ve size bir şey söyleyeyim mi? Biz ayrılmıştık. Benim her şeyimi biliyor. Niye? Bunun maymunları var. Nereden biliyorsun dediğimde işte bana anlatıyorlardı diyor. Sevgilimi bile biliyor o arada her şeyimi. Bunlar kontrolcü biliyorsunuz. Ha, bana diyor ki işte ben YouTube kanalını takip etmiyorum. Yok seni taciz etmedim, küfür etmedim. Hepsini o yaptı ki uzman psikolog da öyle dedi bana. Her şey belliydi arkadaşlar. Ama bana en son barıştık gene. Asla ben o değilim dedi filan. Neyse ben önceden Allah onun için her şey yapıyordum. 5 gün önce buluştuk. Ben de his filan kalmamış.
Yani öncekiyle alakam yok. Önceden olsa hemen elini tutardım, öperdim, sarılırdım, bir şeyler yaşardık falan. Cinsellik yaşamak istedi. Hiçbir şekilde yaşamadım. Kavga çıktı. Bildiğiniz senden nefret ediyorum'a kadar geldi konu. Manipülasyon yapacak ya. İstediğini vermedim sonuçta. Sinirlendi. Ama görseniz giyimi değişmiş. Sanki anne babadan hiç korkmuyor gibi davranıyor. Her şeyini anlatıyor. A'dan Z'ye. Burada ben neyi anlatıyorsam YouTube kanalında bana aynı şekilde o şekilde davranıyor. Neyse. Taktikler bam bam. Sonra işte ben o değilim, ben şöyle değilim. Hep o değil. Ben de inandım. Yalan söyleyeyim gene. Hala daha olsa inanırım. Ama sevmiyorum. Engelledim her yerden. Hiç bakmıyorum. Önceden olsa sürekli bakardım falan. Neyse. Sonra bana dedi ki telefonda. Ha, o gün küfret, aman işte şöyle böyle kavga çıktı filan. Ertesi gün dedim ki psikolog yanılmadı. Sana cinsellik vermedim, kaçtın dedim. Hemen beni aradı. İşte dedi o gündü, bitti filan. Bunlar hiç olmamış gibi bir de geri dönüyor ya, neyse. Dedi ama sen çok kurnaz olmuşsun. Önceden bana kahvaltılar getirirdin iş yerine. Hazırlayıp götürürdüm ben arkadaşlar. Sırf bakın 2 otel vardı. Diğer otelde kahvaltı yapıyor. Ben onu göremiyorum diye. Onun düşünmesi lazım yani, gelmesi lazım aslında. Ben ona kahvaltı götürüyordum. Dedi işte bana kahvaltı getirdin, ne bileyim öpüp koklardın, şöyle böyle. Hiçbirini yapmadın, sen çok kurnaz olmuşsun dedi. Ben eski Merve istiyorum dedi. Sonra arkadaşlar geçmiş benim sürekli aklımda dönmeye başladı gene. Ben bunu 14 yaşında ya da 13'tü o ara. 14, yok 13 yaşında tanıdığım birinden ekledim ve kabul etti. Ama her zamanki gibi yo dedi ben kabul etmedim, yalan söyleme şöyle böyle. Ve her defasında ben onu ifşa aldığım için geçmişteki mesajını siliyor. Gene aynısını yaptı ama ben o silmeden hepsini çektim. Hepsi elimde. Çünkü ne yapacak? Diğer sevgilisi yani Hatice ile barışınca mesela şey diyecek işte ben Merve ile asla konuşmadım. Fotoğrafı var, her şey elimde. Ona rağmen diyecek ki bu sahte diyecek. Görün bakın.